Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kazanım Kavrama testlerinin 12.si olan Dünya Gücü Osmanlı Devleti testinin birincisini çözmeye başlıyoruz. Osmanlı Devleti'nde yükselme döneminin başladığı olay olarak kabul edilen İstanbul'un fethi sadece Türk tarihi için değil dünya tarihi açısından da önemlidir. Bu büyük fethin gerçekleşmesi için Osmanlı Devleti çok kapsamlı bir hazırlık yapmıştır. Aşağıdaki hangisi Osmanlı Devleti'nin İstanbul'un fethi için yaptığı hazırlıklardan biri değildir? Büyük toplar dökülmüştür. Bundan önceki kullanılan toplar Osmanlı İstanbul'un surlarında bir gedik dahi açamıyordu ki Fatih'in kullandığı en büyük topun ismi neydi? Şahi topuydu. Rumeli Hisarı yaptırıldı ki Rumeli Hisarı'nın ismi Boğaz Kesen'dir. Karşı tarafında ne vardı? Anadolu Hisarı vardı. Bunun da ismi neydi? Güzelce Hisarı'ydı. Kim yaptırmıştı bunu? Yıldırım Bayezid yaptırmıştı. Büyük bir donanma hazırlandı. Balkanlardan gelebilecek tehlikelere karşı anlaşmalar yapıldı. Balkanlar değil, aynı zamanda Anadolu'da da yapıldı. Kimle? Karamanoğulları'yla birlikte saldırmazlık anlaşması yapıldı. Yine Balkanlardan, Avrupa'dan Macaristan, Sırbistan, Eflak, daha sonrasında Sakız, Rodos gibi devletlerle anlaşmalar yapılmıştır. Fener Patrikhanesi Osmanlı Devleti'ne bağlandı derken bu hazırlıkların biri değil, bu fethin sonucudur. Dolayısıyla da cevabımız Edirne'dir. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetme nedenlerinden biri değildir? Bizans'ın Osmanlı şehzadelerini kışkırtması, bu nedenle taht kavgalarını tetiklemesi, Bizans'ın Haçlı seferlerinin zemin hazırlaması ki sürekli Osmanlı Devleti'nin üzerine Haçlı seferlerini getirmesi, Anadolu ve Rumeli toprakları arasında bağlantı kurmak istenmesi, yani toprakların içerisinde size ait olmayan bir toprağınız var. Peygamberimizin hadisi şerifine nail olma düşüncesi doğru. Ortodoks mezhebinin ortadan kaldırmak istenmesidir. Şimdi burada Bizans Papa'dan yardım almak için Ortodoks kilisesini kapatmıştı. Yine Bizans'ın da İstanbul'un fethi için yaptığı hazırlıklardan bir tanesidir. Fakat Fatih bu kiliseyi yeniden açtırmıştır. Böylece Ortodoksların desteğini alarak Ortodoks Katolik çatışmasını kullanarak Balkanlardaki fetihlerini kolaylaştırmıştır ki nedenlerinden biri değil. Dolayısıyla da cevabımız Edirne'dir.
Aşağıdakilerden hangisi Bizans İmparatorluğu'nun kuşatmaya karşı yaptığı hazırlıklardan biri değildir? İstanbul'u fethetmek için Fatih Sultan Mehmet pek çok hazırlıklar yapmıştır. Buna karşılık Bizans İmparatorluğu da boş durmamış, 1000 yıllık birikimini kullanarak savunma hazırlıkları yapmıştır. Bunlar neylerdi? Karamanoğulları Beyliği ile anlaşma imzalanması. Yani biraz önce söyledim, neydi bu Karamanoğulları Beyliği ile kim anlaşma imzalamıştı? Osmanlı. Hem Anadolu'dan gelebilecek tehlikelere karşı beyliklerle anlaşma yapılmış. Yine Avrupa'dan gelebilecek tehlikelere karşı da Avrupa'daki devletlerle anlaşmalar yapılmıştır. Haliç'in girişine zincir vurulmuştur. Grojove denilen suda yanan ateşin geliştirilmiştir ki Osmanlı gemilerine baktığımızda ahşaptan olması büyük bir tehlike arz etmiştir. Yine bu çoğaltılmıştır. İstanbul surları güçlendirilmiştir. Avrupa'dan yardım, yani Haçlardan yardım istenmiştir ki ama baktığımızda A. Bizans İmparatorluğu'nun hazırlıkları değil, Osmanlı Devleti'nin fethi için yaptığı bir hazırlıktır. Cevabımız Adana. 4. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un fethinin sadece Türk tarihi açısından sonuçlarından biri değildir? Osmanlı Devleti Anadolu ve Rumeli toprak bütünlüğünü sağlamıştır. Kendi topraklarının bütünlüğünü sağlamıştır. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti yapılmıştır. Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan deniz yolları Osmanlı denetimine girmiştir. Kendi deniz suları. Ateşli silahların surlar üzerindeki etkisi anlaşılmıştır. Şimdi baktığımızda Orta Çağ Avrupa'sının siyasi yapısı neydi? Feodalite. Peki feodalite neydi? Yüksek surlarla birlikte toprakların çevrelenmiş toprak parçasıydı. Hal böyle olunca güçlü topların yapılması, yani bunların neydi? Şahi toplarıydı değil mi? Şahi toplarının yapılması, yani ateşli silahların Avrupa'daki derebeylikleri yıkmasıyla birlikte merkeziyetçi krallıklar güçlenmiştir. Merkezi krallıklar güçlenmesine neden olmuştur ki bu Türk tarihi açısından değil Avrupa tarihi açısından bir sonucudur fethin. Yine Osmanlı Devleti yükselme dönemine girmiştir. Bu da Türk tarihi açısından kendi Osmanlı tarihini ilgilendirir. Cevabımız da Denizli'dir. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra fetihlere hız vermiş, özellikle Karadeniz'i denetim altına almak istemiştir. Aşağıdakilerden hangisi Fatih döneminde Karadeniz'in bir Türk gölü haline gelmesini sağlayan fetihlerden biri değildir? Türk gölü haline. Sinop Candaroğullarından alındı. Candaroğullarından alındı. Trabzon ise Trabzon Rum İmparatorluğundan alınmıştır. Kırım alındı ve Kırım alınmasıyla birlikte Karadeniz Türk Gölü haline geldi. İzmit ne zaman alındı arkadaşlar? Orhan Bey zamanında alınmıştı. Amasra kimden alındı? Cenevizlilerden. Cenevizlilerden alınmıştır ki dolayısıyla da cevabımız Denizli'dir. 6. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Karadeniz kıyılarına, Anadolu'da sorunlar çıkaran Karamanoğulları üzerine ve Balkanlarda pek çok sefer yaparak yeni yerler fethetmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Fatih döneminde Balkanlarda fethedilen yerlerden biri değildir? Eflak Fatih döneminde fethedilmiştir. Belgrad'a baktığımızda ise kim tarafından fethedilecek? Kanuni tarafından fethedilecektir ki aynı zamanda Orta Avrupa fetihleri için üst elde edilmiştir. Yine Belgrad'ın fethiyle. Arnavutluk Fatih zamanında, Boğdan ve Hersek'te yine Fatih zamanında fethedilmiştir ama Belgrad'a baktığımızda Kanuni tarafından fethedilmiştir ki cevabımız da Bursa. 7. Fatih'in Mora ve Trabzon'u fethetmesinin ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? Fatih İstanbul'u fethettikten sonra hemen Trabzon tarafına ve Trabzon İmparatorluğu üstüne ve Mora tarafına fetih hareketine girişmiştir ki bunun ortak amacı nedir? Bizans'ın tekrar kurulması ihtimalini ortadan kaldırmaktır ki cevabımız da Bursa'dır. 8. Cem Sultan olayına Memlükler, Papa ve Rodos şövalyelerinin dahil olması sonuçlardan hangisine zemin hazırlamıştır? Şimdi Cem Sultan'a baktığımızda Fatih'in en küçük oğludur. Fatih vefat ettikten sonra Beyazıt'la giriştiği taht mücadelesini kaybeden Cem Sultan daha sonrasında kaçmaya başlıyor. Cem Memlüklere, Rodos şövalyelerine, Papa'ya sığınmıştır. Bu Cem olayından dolayı Beyazıt Rodos şövalyelerine için Cem'i serbest bırakmaması için para dahi vermiştir. Hatta Rodos şövalyelerine Osmanlı toprakları içerisinde serbest ticaret yapma hakkı da vermiştir. Ne zaman Osmanlı Devleti bir sefere çıksa Avrupa devletleri hemen Cem tehdidiyle karşı karşıya bırakıyordu Osmanlı Devleti'ne. Bu yüzden dolayı da Cem Avrupa'nın elinde olduğu sürece Osmanlı'nın batı yönündeki fetihleri durma noktasına gelmiştir. Yine Cem Sultan olayı bir iç sorunken, yani taht kavgası sorunuyken bir dış sorun haline gelmiştir. Baktığımızda ise burada nedir? Mesele bir dış sorun haline gelmiştir. Batı yönlü gaza faaliyetlerinin zayıflamıştır. Biraz önce de söyledik. Avrupa devletleri sürekli Cem olayını öne sürüyorlardı. Osmanlı Devleti'nin dış politikada zor duruma düşmesini sağlamıştır ki cevabımız da Edirne'dir.
9. Osmanlı Devleti Mohaç Savaşı ile Macaristan'ı fethedince aşağıdaki devletlerden hangisiyle uzun süren bir askeri mücadele dönemine girmiştir? Hangisi olacaktır? Avusturya Macaristan diyorsak cevabımız da Denizli'dir. Mohaç Savaşı'na bakacak olursak Kanuni, Macar Kralı'nın Kanuni tebrik etmemesi ve gönderdiği elçileri hapsetmesi üzerine ve diğer bir sebebi ise Mohaç Savaşı'nın Fransa Kralı'nın annesinin oğlu 1. François'ın kurtarılması için Kanuni'den yardım istiyor. Bu sebeplerle birlikte Kanuni Macaristan'ı fethediyor ve bu fetihle birlikte Kanuni Orta Avrupa hakimiyeti için çok büyük bir üs elde etmiş oluyor. Daha sonrasında bu dünyanın aynı zamanda nedir? En kısa ova savaşıdır. En kısa Mohaç 2 saat sürmüştür zaten. Ve bundan sonra da Macaristan'ın fethiyle birlikte Avusturya'da uzun süren bir mücadeleye girişilmiştir. 10. sorumuz. Osmanlı Devleti yukarıdaki meselelerden dolayı aşağıdaki devletlerin hangisiyle karşı karşıya gelmiştir? Dulkadiroğulları üzerine egemenlik kurması, Hicaz su yolları. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Memlükler olacaktır. Osmanlı Memlük ilişkilerine baktığımızda Fatih döneminde Hicaz su yolları. Fatih döneminde Hicaz su yolları yüzünden araları bozulmuştu. Daha sonrasında 2. Beyazıt döneminde ise Memlüklerle Cem Sultan'ın desteklemesiyle birlikte burada da Osmanlı-Memlük ilişkileri gerginleşmiştir. Daha sonrasında Osmanlı sınırındaki Ramazanoğulları ve Dulkadiroğulları'nı üzerinde hakimiyet kurmak istemeleri iki devlet arasının tamamen açmıştı. Daha sonrasında Yavuz Sultan Selim zamanına gelindiğinde ise Yavuz Sultan Selim Çaldıran Savaşı'ndan sonra Mercidabık ve en son Ridaniye ile birlikte Ridaniye Savaşı ile birlikte Memlüklere son vermiştir. Memlüklere son verdikten sonra zaten halifelik Osmanlı'ya geçiyor. Kutsal Emanetler İstanbul'a geliyor. Büyük bir hazineyi elde etmiş oluyorlardı ki cevabımız da nedir? Denizli'dir. 11. Osmanlı Devleti aşağıdaki savaşlardan hangisi sonucunda baharat yolunu egemen olmuştur? Şimdi baktığımızda biz baharat yolu neredeydi? Mısır'daydı. Biz Mısır'ı neyle aldık? Ridaniye Savaşı'yla aldık. Peki Ridaniye Savaşı'nın sonuçlarına baktığımızda nedir? Memlük Devleti sona erdi. Daha sonrasında Lübnan, Suriye, Mısır, Hicaz Osmanlı Devleti'ne katılmış oldu. Yine baktığımızda halifelik Osmanlı Devleti'ne geçti. Kutsal Emanetler Topkapı Sarayı'na getirilmiştir. Kıbrıs için Venedikler Memlüklere bir miktar vergi veriyorlardı ki Memlük Devleti ortadan kalkınca bu topraklar Osmanlı'ya geçince Venedik o vergi kime vermeye başladı? Osmanlı'ya vermeye başladı ki bu Ridaniye Savaşı'nın ya Mısır Seferi'nin bir başka sonucu da baharat yolu Osmanlı denetimine geçmiştir ki cevabımız da Adana'dır. 12. sorumuz. Aşağıdaki verilen olaylardan hangisi Osmanlı donanmasının Avrupa karşısında önemli bir güç olduğuna kanıt olarak gösterilemez? Şimdi Preveze Deniz Savaşı kim yapmıştı? Barbaros Hayrettin Paşa, Andrea Doria komutasındaki Haçlı kuvvetlerinin yendiği savaştır ki bu savaşla birlikte Akdeniz üstünlüğü Osmanlı'ya geçmiştir. İnebahtı Deniz Savaşı, Kıbrıs'ı fethettikten sonra biz Kıbrıs'ın geri almak için Haçlıların saldırması sonucu Osmanlı'nın donanması yenilmiştir burada. Bu Osmanlı'nın denizdeki ilk büyük yenilgisidir. İlk büyük yenilgisidir. Kıbrıs'ı bunun sonucunda Kıbrıs'ı Haçlıların geri alma girişimi de başarısızlıkla sonuçlanmıştır ki hatırlayalım, İnebahtı Deniz Savaşı için Sokullu bu yenilgi sonrasında Venedik Büyükelçisi'ne biz sizden Kıbrıs alarak kolunuzu kestik. Siz bizim donanmamızı yenmekle bizim sakalımızı tıraş ettiniz. Kesilen kol yerine gelmez ama tıraş edilen sakal daha gür biter demiştir ki bütün tersaneler 6 ay çalışarak eski donanmayı yerine getirmiş. Rodos'un fethine baktığımızda Rodos'ta Kanuni'nin ilk deniz seferidir. İlk deniz seferidir. Fatih zamanında kuşatılmıştır ama Rodos alınamadı arkadaşlar. Ve Rodos'un fethedilmesiyle birlikte Osmanlı Devleti Akdeniz'deki en önemli güç haline geldi. Akdeniz'de en önemli güç haline gelmiştir Osmanlı Devleti. Cerbe Deniz Savaşı'na baktığımızda yine Kanuni döneminde olmuştur. Preveze'den sonra Osmanlı'nın en büyük deniz zaferidir. En büyük deniz zaferidir ve Kuzey Afrika'daki Türk üstünlüğü kesinleşmiştir. Cerbe ile birlikte Trablusgarp'ın fethi ise Rodos alındıktan sonra korsanlar, Rodos'un fethinden sonra buradaki korsanlar hemen Trablusgarp'a gelip burada korsan faaliyetlerini devam ettirmeye başlamışlardı ki bunun üzerine de yine Trablusgarp fethedilmiştir arkadaşlar. Kanuni dönemindedir yine. Bu da Kanuni döneminde fethedilmiştir. Bu savaşlara baktığımızda tek yenilgimiz İnebahtı Deniz Savaşı'dır ki Avrupa'nın karşısında önemli bir güç olduğumuza kanıt gösterilemez ki cevabımız da Bursa'dır. Böylelikle bir testimizin daha sonuna geldik. Başka bir testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.